Sahabe-i kiram e, bu konuyu düşündüler ve sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dediler ki ya Resulallah, kendimizi koruyabiliriz. Ancak ailemizi, ehlimizi, çocuklarımızı nasıl koruyacağız? Öyle ya. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki onlara Allah'a kul olmayı, itaati ve ibadeti emredin. Daha Allah'a isyan etmekten, günah işlemekten, ondan da nehyedin, uzak tutmaya çalışın. İşte bu onları korumak demek. Ne güzel. Rabbimizin emirlerini çocuklarımıza emredeceğiz, yapması için gayret edeceğiz. Rabbimizin yasaklarından da uzak durun diye bu konuda da hassas olacağız. Demek ki cehennemden korunmak böyle. Emirleri yaptığımız zaman, yasaklardan sakındığımız zaman cehennemden korunuruz elhamdülillah. Emirleri yerine getirdiğimiz zaman, yasaklardan sakındığımız zaman Allah'ın izniyle cennetin yoluna girmiş oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece, nesillerimizce Rabbimizin emirlerini tutan, yasaklarından sakınan, Müslümanca yaşayan, Müslümanca ölen ve Müslümanca muamele gören kullarından eylesin.